Herkese merhaba arkadaşlar. Yavaş kızım. Ne yapıyorsun annem? <laughs>
Hastaneye gidiyoruz, az daha hastaneye gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Ne yaparsın, ne var ne yok.
Halam hastalanmış da.
Evet arkadaşlar şöyle. Azam çok öksürüyor, çok şey. Onu doktora götüreceğiz.
Arkadaşlar şu an otobüse bineceğiz.
Evet.
Ben gece otobüs yolculuklarını çok severim.
Şimdi gece mi?
Ama sabah yolculuklarını hiç sevmem.
<laughs> Güzel kızım.
Ben sabah
Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar, bacılar, canlar bakın şöyle nanemizi
Annem nane ıslatıyor arkadaşlar şöyle.
ıslatalım bol suyuna.
İki ilan maşallah. Daha da var poşette herhalde.
Var. İlan almadım. Biraz şey kötülü mötülü de. Yine de var şey iyi yapraklar bakalım. Ben de pazardan alacaktım. Almadım.
Şöyle baba getirdi arkadaşlar bunları.
Tazecik ama. Çok severim ben, yerim nane bilirsiniz.
Böyle yemeğimizi yedik arkadaşlar. Et sotemiz vardı. Böyle kalanını da buraya döktük. Dolaba koyacağız. Şöyle çay koydum. Çayımızı da demledik. Çay içeceğiz şimdi.
Çay içeceğiz arkadaşlar.
Şunları ıslatalım dedik böyle. Şöyle marketten gelirken de şöyle kayısı aldık arkadaşlar.
Tatlı bayağı.
Aynen. Önceki gün de kiraz falan almıştık caneriyi. Şöyle. Şöyle muzumuz falan var.
Karpuzumuz var orada. Kestik yemeğinin yanında yedik. Bir de yeşilliğimiz var. Şunları da şimdi çayla içeceğiz. Şöyle. Diyorum.
Mısırı yedik. Şu ikisi kaldı.
Püsküvit lokumun ara.
<laughs>
<laughs> Püsküvitin ara lokum biz yiyeceğiz arkadaşlar. Bacılarım, canlarım, kardeşlerim. Neye like atmazsınız be bacılarım, canlarım. Bol bol like atın diyor. Atmıyorsunuz. Öyle.
Arkadaşlar şöyle çay yaptık.
Arkadaşlar.
Hazır.
Babam sensin.
Resim mi yaptın kızım sen?
Evet, okulda yapmıştım.
Ha, aferin sana.
Şöyle lokumuna püsküvit koyuyoruz.
Şöyle çayımızı koyduk. Lokumla püsküvit koyuyoruz.
Çayla içelim diye arkadaşlar.
Evet. Masamızı hazırladık. Getir annemi.
Evet arkadaşlar.
Al çayını eşim.
Hadi göster bir annem, eski şeylerimizi bir yad edelim.
Sağ ol, teşekkür ederim Hatun.
Hadi getir.
Güzel çay demlemişsiniz.
Şurada koysana.
Çaylarımız çok güzel.
Afiyet olsun.
Şöyle mis mis tavşan kanı arkadaşlar.
İşten geldi eşim. Biz de çay demledik arkadaşlar.
Allah razı olsun sizlerden. Çok güzel olmuş çayı.
Yemeğimizi yedik.
Yorgunluk çayı çok güzel.
Şöyle mis gibi çayımız.
Şöyle bir lokum püsküvit yap. Eskiler yapardı şimdi.
Şimdi ben şey yapacağım böyle çayla pek severim ben arkadaşlar. Şöyle sade lokum alırım. Şöyle
Kaynanam da göbek atıyor.
şöyle. Kim yiyecek?
Bana şey bakalım kim? <laughs> Şöyle arkadaşlar mis.
Şöyle arkadaşlar.
Babam da telefonuna bakıyor orada. Şöyle arkadaşlar çayı. Şöyle. Efendim.
Ne oldu? Yiyecek mi eşim?
Bir dakika bebeğim, video çekiyoruz
Eşim de
Ye,
şöyle.
yiyecek yeri kalmamış da yesin yine.
hayatım yiyeceğim.
<laughs>
Teşekkürler, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Böyle çok güzel arkadaşlar.
Nasıl da güzel olmuş.
Şöyle bir tane daha yapayım
Bir
Allah razı olsun.
arkadaşlar.
tane daha yap bakalım.
Buyurun gelin yiyelim. Siz de gelin yiyin. Çay içelim. Şöyle size püsküvit yapayım. Tazecik lokum.
Ben de çay içiyorum mis.
Yağmur ya dışarıda, hava soğuk arkadaşlar.
Hava çok soğuk arkadaşlar. Bu neden hiç ısınmıyor ya.
Dışarı çıkılmaz.
Vallahi buz gibi.
Sanki kar yağmış gibi bir yerlere.
Haliyle şu
Şöyle bir daha yaptım arkadaşlar. Az da yiyecek mi lokum?
Oo, al kızım ye. Lokum bisküvit. Al bakalım.
Al koçum.
Oo, bir de burada Azra var.
Koçum. Bunu da babaanneye yapayım. Nasıl kızım? Güzel olmuş mu? Aferin, afiyet olsun.
Oo.
Şunu da kendime yapayım arkadaşlar.
Sanat eseri gibi duruyor pazar tezgahlarında.
Daha var burada lokumumuz.
Önüne de cam koyacaklar. Uzaktan bakalım, dokunmayalım filan diye. Seyredeceğiz. Evet efendim, İzmir'de grev ikinci gününde hala anlaşma yok.
Çok güzel. Bir de sen ye bakalım.
Şöyle.
Oo. Mis mis arkadaşlar.
Şu an yok Melike.
Al. <laughs> Ben yiyemiyorum.
O ne?
Şişemiz düştü. Kuşlar ne yapar orada? Kuşlarımız. Mavişimizle paşamız. Şöyle. Maviş. Paşa gel aşkım.
Maviş.
Alo mavişlere bak. Paşa'ya bak. Dur kızım, kuşlarımızı çekiyorum, kapattın.
Maviş.
Maviş. Gel aşkım gel.
Sularını koydum onların yine.
Seslenirlerdi de arkadaşlar aslında.
Yemlerini koydum ablası.
Arkadaşlar bu öpüşüyor.
Annem yeni suyuna <laughs> mamiş koymuş onlara.
<laughs>
Maviş, paşa, gel aşkım.
Bazen biz böyle yapıyoruz.
Sosyal medyadan sendika yöneticilerini